Merhaba arkadaşlar. Güzel bir montajın daha sonunda bulunuyoruz. Bugünkü kombimiz Brötçe Baymak serisinden StarTech Premix kombi. Geçen gün iki tane takmıştım. Sanırım buradaki müşterimiz de onların akrabası. Tavsiye üzerine geldik. Burayı da taktık arkadaşlar. Burada bir sıkıntı vardı ama çözdük. Kombimizin şöyle baca bağlantısı şöyle göstereyim arkadaşlar. Eski bacamız buradan direkt karşıya geliyordu. Meyil aşağı yukarı yani yoğuşmasızdı. Yandaki cam açılmıyordu. Müşterimiz bu cam açılır mı dedi. Biz de açılır dedik. Şöyle arkadaşlar balkona doğru %5 meyilli yukarı doğru çıktık. İki tane 90 derece dirsekli tavandan bağlayarak dışarıya çıktı. Şöyle yandan da göstereyim. Olmaz diye bir şey yok. İmkansızı başardık. Mucizeye çözüm arıyoruz. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları. Yoğuşma giderimizi plastik boruyla, PPRC boruyla şöyle alarak kapı eşiğinden, buzdolabının arkasından lavabo giderimize çatal atarak şöyle arkadaşlar çatal attık. Orada da biraz sıkıntı vardı. Silikonladık. Montajın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şu an cihazımız çalışıyor. Cihazımızı çalıştırdık. İşte kalorifer derece ayarı, musluk derece ayarı arkadaşlar. Reset düğmesi. Kombimiz şu an yandı. 1.9 su basıncımız var. 35 31 derece. Şöyle mevcut ocağımıza vanamızı koyduk. Arkadaşlar Ankara'da kombi taktırmak isteyen tesisat işleri, proje gibi işlerinize kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan, Telegram'dan işte resim, video göndererek teklif ve fiyat da alabilirsiniz. Ankara'da kombi işi bizim işimizdir. Her zaman söylüyorum, bizim için müşteri memnuniyeti önemlidir. Montajımızı bitiriyoruz. Ödememizi ondan sonra alıyoruz. Ankara'nın dört bir tarafına, Ankara il sınırları içerisinde ücretsiz keşifimiz vardır. Gelip yerinde de görürüz. Teklifimizi veririz. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Ankara Mamak'tan bol bol selamlar tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye. Kombim şu an çalışıyor dediğim gibi. 32 derece StarTech Premix.
Dediğim gibi baca şekli böyle. Bizim için imkansız diye bir şey yoktur. Kim olmaz derse bizi aramanız yeterlidir arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Abicim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Elinize sağlık.
Beğendin mi? Nasıl oldu abim?
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık, elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah sağ İyi günlerde kullanın siz de. Gerçekten güzel bir kombi tercihi yapmışsınız.
Allah razı olsun.
Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.